İyiye de gitmiyor, kötüye de gitmiyor.
Evet.
Hepinizin dualarını bekliyoruz. Çok kıymetli bir dostumuz, kıymetli bir oyuncu. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ha, bu şeyin B doksan değil.
Başkanım.
Evet başkanım, ziyaret ettiniz ailesine, neler söyleyeceksiniz?
Başkanım şöyle biraz dönebilirsek tam karşımıza.
Burayla böyle.
Aileye bir geçmiş olsun dedim. Bir de doktor arkadaşlarla konuştum. Sayın Başhekim'den de gerekli bilgileri aldım. Şu anda e, tabii ki e, Nejat Bey'in rahatsızlığı devam ediyor.
Geri gel.
Şu anda yoğun bakımda. Doktor arkadaşların yapmış olacağı bir ortak kararla belki e, sevk edilebilir ya da burada tedavisi devam edebilir. E, şu anda devam ediyor tedavisi.
Nasıl durumu?
Durumu e, yani hepimizin e, duyduğu gibi yoğun bakımda devam ediyor durumu.
Biraz böyle.
Fakat doktor arkadaşlar e, tabii ki bunu atlatacağına inanıyor. Bir ben de inanıyorum. Ailesiyle de görüştüm. Ailesi de inanıyor. Yani birlik beraberlik içinde e, manevi e, desteklerimizle e, Nejat kardeşimizin bu e, hastalığı yeneceğini düşünüyorum.
Peki sevk durumu ha durumu, sevk edilme durumu var mı?
Doktor arkadaşlar bir konsorsiyuma e, bu konuda toplantıya girdiler. Şimdi bir konsorsiyum çıkacak herhalde bununla ilgili. Çıkacak konsorsiyuma doğru yani e, bir karar verecekler.
Peki ailenin morali nasıl efendim?
E tabii e, böyle şeylerde hepimiz üzgünüz. Yani sonuçta bir evlat biliyorsunuz. Anne baba e, biraz üzgün, biraz da e, işe vaziyetteler tabii.
Bilmiyorum.
E, şaşırmış vaziyetteler birdenbire böyle bir haberi alınca. Ama e, sakinliğini koruyor aile. Zaten ailede bir de doktor bir şey var. E, doktorun olması da çok güzel bir aileden. E, işte hep beraber artık doktor arkadaşlar e, ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar.
Tek var.